Bir şey söyleyebilir miyim?
Bitirdiklerimizi söyleyelim. Hı hı.
Şöyle, turizm geliri açısından hocam da değindi ama 2012 ile 2019 yılını kıyasladığımızda sağlık ve tıbbi nedenlerle gelen yabancı ziyaretçiden elde edilen turizm oranında iki kat artış var.
Kaç yıllar arası hocam?
Gelir 2012 ve 2019 yılları arasında.
Oo.
Ve sağlık turisti sayısına da baktığımızda yine 2003 ve 2012 ve 2019 yılları arasında TÜİK verileri bunlar.
Hı hı. Evet.
Yine 3 kata yakın artış var. Şimdi ne var? Ulusal politik olarak biliyorsunuz sağlık turizmine bir teşvikimiz var. Sağlık turizme bir tabii doğru bir iki Anadolu'nun coğrafi konumu nedeniyle stratejik bir yerdeyiz.
Var var, evet. Doğru da bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Hı hı.
Geliş gidiş noktaları olarak kesişme nokta, tam bir kavşak nokta. Bu önemli. Dediğim gibi yetişen hekimler kaliteli, dünyanın her yerinde hekimlik hizmeti verebilecek durumdalar. Bütün sağlık çalışanları öyle yetiştiriliyor.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçte de öyle olacak. Yıllar önce mesela tüp bebek tedavileri için gelinirdi. Diş tedavileri için gelinirdi.
Çok evet. Kıbrıs'ın ekonomisi tüp bebekle yürüyor.
İşte tabii niye ekonomik şeyler olarak onlara göre daha uygun şeyler var diye düşünüyorum.
<laughs>
Maliyet açısından daha uygunlar. İki, başarı oranımız çok yüksekti.
Evet evet. Sağlık personelimiz iyi yetişmiş.
Ve şimdi medikal estetik saç ekimi konusunda yine o şekilde müthişiz.
Müthişiz değil mi?
O anlamda sağlık turizminde gerçekten yukarı doğru gidiyoruz.
Yani dil öğreneceğiz arkadaşlar.
Başarılıyız.
Ben olsam Arapça da katarım yanıma.
<laughs> Tabii tabii doğru doğru.
İngilizcenin yanına. Vallahi bak ciddi söylüyorum yani Arapça katın. İnanılmaz çok Arap geliyor.
Tabii.
Ama mesela hocam da sadece Avrupa'dan da çok fazla geliyor.
Doğru.
Yani 2 yıllık da okusanız lütfen şu İngilizceyi halledin olur mu okurken mutlaka. Okulda buna destek veriyor.